Hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi şey düşünüyorum.
Peki şu yapılan son zamlardan sonra e, size göre en pahalı ürün nedir?
Zamlar dünyanın her tarafında var, bir delikanlı. Sadece buradakiler şey, yalnız bilmiyorum siyasi görüşünüzde de ötekiler bir gelseydi bir görürdün Türkiye'nin halini de. Yedin hani bir deprem olduydu, şey depremi ya. Siz gençsiniz bilmiyorum. Yok yok. doksan dokuz depremi. Bütün toplanan paralar memurlara maaş dağıttılar, tamam mı? Elçiliklerin paralarını ödeyem, ödeyemiyorlardı. Bana göre, bana göre. Siyasi falan konuşmuyorum, gerçek. Bir tane SİHA var ya, ötekilerin bütün yediden yetmişe sülalesini der.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Kayseri'nin içinde yaşıyor.
Hangi belediyeye bağlısınız?
<laughs> Melik Gazi.
Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Bana göre çok iyi, bilmem.
Peki Melikgazi Belediyesi tarafından ne gibi yenilikler görmek istersiniz?
Bana zaten adamlar gereken her şeyi yapıyorlar ya. Aynı Tayyip Erdoğan'ın yaptığı gibi bunlar da yapıyor yani.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz?
Vallahi büyükşehirde hiç işim düşmediği için bilmiyorum. Da kesin güzeldir yani.
Peki teşekkür ederiz.